Evet, herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuzda göreceğimiz indikatörümüz RSI, yani göreceli güç endeksi. Göreceli güç endeksini de daha sonraki bölümlerde diğer indikatörlerle, Fibo'yla, üstel ortalamalarla nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Bugün öncelikle RSI'nin ne olduğunu kısaca açıklamak istiyorum. Adından da anlaşılacağı gibi güçtür. Yani bir hissedeki alımın gücünü gösterir. 0 ile 100 arasında bir değerden oluşur. 30 ve 70 arası negatif bölge, 70'in üstü pozitif, 30'un altı aşırı negatif bölgedir. Tahta yapıcılar RSI'yi mantıken çoğunlukla kullanırlar değerli arkadaşlar. Bizlerin hepimizin de bildiği gibi 30'un altındaki bir değer oluşmaya başladığında tahtada aşırı satım olduğunu, buralarda artık pozisyon alabileceğimizi, 30'un üzerine çıkmaya başladığında pozisyonlarımızı arttırabileceğimizi, tahtanın gücünün yükseldiğini, 50'nin üzerinde de kalıcılık sağlar ise eğer pozisyonlarımızı fazlasıyla arttırabileceğimizi, 70'e geldiğinde bir direnç bölgesi oluşabileceğini, 70'i kırar ve üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa çizgimiz tahtanın çok güçlü bir alım bölgesine geldiğini, 100'e kadar gidebileceğini bize gösterir. Tersten okuyacak olursak 70'in üzerindeki bir RSI güçlü tahtalarda tekrar dönüş yaptığında 70'i kendine destek edinebilir. 70'i kırar ise RSI'nin 50'ye kadar değerli arkadaşlar düzeltme ihtimali çok yüksektir. 50'nin altındaki kapanışlarda da düşüş trendinin teyidi olarak kabul edilir ve pozisyonlar ya tamamen boşaltılabilir ya da kademeli boşaltmaya devam ettiğimiz için elimizde sadece tahtayı gözlemlemek için kağıt bırakabiliriz. Tahtada canlı olarak şu anda beraber bir çalışma yapalım ve bakalım neler gösteriyor bize RSI. Evet. Karşımızda ARDYZ şirketinin grafiği ve RSI mevcut. Ne demiştik? Alttaki çizgi 30, kırmızı olan çizgi 70'tir arkadaşlar. RSI tahtacının tahtayı şekillendirmesinde bize yol gösterdiği gibi aynı zamanda adından da anlaşılacağı gibi güç endeksidir. Yani fiyat yeni zirveler yaparken RSI eğer yeni zirveler yapmıyorsa tahtada gücün azaldığını ve bu tahtanın bir şekilde düzeltmeye geçeceğinin sinyalini bize verir.
30'un altındaki RSI bölgesinde mallanmak dediğimiz tahtayı takip etmek adına mallarımızı alabiliriz değerli arkadaşlar. 30'un üzerine çıktığında belli bir ritimde eğer tahta ve RSI yükseliyor ise tahtada pozisyonlarımızı arttırabiliriz. Ne demiştim? 50 değeri değerli arkadaşlar. Bunu da yeşil yapıyorum. Pardon, kırmızı tekrar sarı yapıyorum değerli arkadaşlar. Daha net belli olsun diye. 50 değerinin üzerine çıkmaya başladığında pozisyonlarımızı arttırırız. 70 değeri direnç bölgesidir ve 70 değerinden, direncinden kağıt tekrar aşağı salındığında genellikle tahtalar 50 RSI değerine geldiğinde destek görevi görür değerli arkadaşlar. Bunu diğer indikatörlerle de tabii ki bağdaştırmanız gerekiyor. Bugün konu sadece RSI. 50'de destek gören RSI'miz yeni zirvelere doğru giderken 70'te takılıyor. 70'in üzerine çıkıyor, aşağıya düşüyor değerli arkadaşlar. Tekrar 70'i kendine destek alıyor ve daha güçlü bir momentumla 100'e doğru hareket ediyor. Tekrar düzeltmesini yapıyor. 70'te tekrar destek alıyor. Tekrar yukarı doğru RSI'miz yükselmeye devam ediyor. 100'e yaklaştığı her noktada tepki satışlarının geldiği ve düzeltmelerin geldiğini görüyorsunuz. RSI'deki düzeltmelerde değerli arkadaşlar fiyatın devamlı olarak aşağı inmesini beklemek yanlış olur. Bazen fiyat yatayda ya hafif yükselişteyken kağıdı soğutma dediğimiz kavramla RSI'nin değerini yataya bağlayıp kağıdı 70'lere ya da 50'lere dahi getirebilirsiniz. Burada RSI aynı zamanda bize uyumsuzlukları gösterir değerli arkadaşlar. Yani bir kağıt yeni zirvelerini yaparken eğer RSI'nız sizin bu zirveleri desteklemiyor ise, yani RSI aşağıya giderken, kağıdın gücü azalırken eğer grafik ve fiyatlar yukarı doğru gitmeye devam ediyorsa biz buna arkadaşlar uyumsuzluk deriz.
Bu sebeple bu kağıdın orta vadede ya da kısa vadede bir düzeltme yapabileceği değerli arkadaşlar net olmamakla beraber beklenebilir. Uyumsuzluklarda RSI'yi çok rahatlıkla kullanabiliriz. Bir daha söylüyorum. Fiyat yeni zirveler yaparken RSI'niz yeni zirveler yapmıyor ise fiyatın bir dönem sonra aşağıya geleceğini tahmin edebiliriz değerli arkadaşlar. Düzeltmelerde tahtacının karakterini çözer iken kullandığımız yöntemlerden bir tanesi olduğunu daha önce belirtmiştim. Düşmeye başlayan, gücü kaybeden RSI'da yeni zirveler oluşmuş. Tahta tekrar 50'nin altına RSI gelmiş, 30'a doğru yaklaşmış ve buradan tekrar bir hareketlenme ve aynı işlemleri tekrar yapmış. 50'de direnç, 50'yi kırıyor, 70'te direnç oluşuyor ve 50'de akümülasyon dediğimiz, yani kağıdı soğutma dediğimiz kavram oluşuyor. Ve 50'den destek alan RSI'miz tekrar yükselişe geçtiğinde gördüğünüz üzere 70 bandında tekrar dirençle karşılaşıyor. Ve 70'i kırdığında yeni zirvelere RSI yol alıyor değerli arkadaşlar. Bu sebeple bu tahtalara baktığımızda ARDYZ tahtacısının ana düzeltmeleri 50'de yaptığını, 70'leri de kendileri direnç olarak net olarak kabul ettiğini görebiliriz. RSI yeni zirveler yapmaz iken tahta gerçek manada yeni zirveler yapıyor ise burada arkadaşlar dikkat etmeniz gerekir. Yine daha önceden bahsettiğim gibi uyumsuzluklarda RSI'yi birebir arkadaşlar kullanırız. Şuradaki RSI'nin çizgisi ile fiyatın geldiği nokta, yani fiyat yeni tepeler görür iken RSI'nin aşağıya inmesi çok hayra alamet değildir. Ana kullandığımız nokta bu kadar basittir. Standart RSI'da 14 günlük kullanırken değerli arkadaşlar, ben kendi sistemimde 9 günlük RSI kullanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.